Selamlar herkese. Yine bir paket açılış videosunda beraberiz. Bir süre ara vermiştik videolara ve şimdi tekrar karşınızdayım. İsterseniz hemen açmaya başlayalım ve C D'mizi inceleyelim. Bayağı da güzel sağlam bir paket olmuş. Aç aç bitmiyor yine. Çok hoş. Yes, yes, yo. Evet. Ve C D'miz Tupac All Eyez on Me albümü bu şekilde elimizde. Bu albüm zaten C D elimde mevcuttu benim. Belki diğerini satışa sunarım, ee, Instagram sayfamdan. Bu arada Instagram sayfamı buradan takip etmeyi unutmayın. Evet. C D'mizi açmadan önce şu üstündeki etikete bir bakalım. Orijinalliğinin bir kanıtı olarak bu tür etiketlerde olabiliyor albümlerin üstünde. Evet. Kabımızı açtık. Tupac All Eyez on Me ilk C D'miz. Bu albüm bildiğiniz üzere çift C D'li bir albüm. Tupac'ın efsane albümü. Üstüne fazla, e, çene yormaya gerek olmadığını düşünüyorum. Evet. İkinci C D'de şu şekilde bayağı sağlam. İç kısmında Death Row logolu bir bölüm mevcut.
Şimdi şöyle iç kitapçığa göz atalım. Bayağı da temiz bir C D bu arada. Bildiğiniz sıfır, sadece jelatini yok. Gıcır gıcır bir kitapçık. All Eyez on Me çift kaset olarak da arşivimde mevcuttu. Onu da belirtmek istedim. Şu şekilde değişik albüm içi illüstrasyonlar bu şekilde mevcut. Şöyle bir foto. Bu fotoyu görünce hep burayı bir İzmir fuarına benzetmişimdir. Tupac, All Eyez on Me efsane albümü. Evet, şu şekilde koyalım. Arka kısmına da şöyle bir göz atacak olursak birinci C D ve ikinci C D olarak tracklist mevcut. Evet, gayet temiz, sıfır diyebileceğimiz C D. Evet, bu videomuzda da Tupac All Eyez on Me albüm C D'sini paket açılışını yaptık ve beraber inceledik. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.